Türkiye İstatistik Kurumu Mayıs ayı enflasyonunun %0,04 artış gösterdiğini, yıllık bazda ise 39,59 olduğunu açıkladı. Bu verilere göre emekli ve memur maaşı zam oranları da netleşmeye başladı. Peki Temmuz'da emekli memur maaşları ne kadar olacak? Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, en düşük memur maaşının 22.000 TL olacağını açıklamıştı. Hak İş Genel Kurulu'nda Cumhurbaşkanı Erdoğan, en düşük memur maaşının en düşük kamu işçisinin maaşının altında kalmayacak şekilde düzenleme yapacaklarını söyledi. Peki hangi memur ne kadar maaş alacak? Tüketici Fiyat Endeksi, TÜFE, yıllık %39,59, aylık %0,04 oldu. TÜFE'deki 2003 eşittir 100 değişim 2023 yılı Mayıs ayında bir önceki aya göre %0,04, bir önceki yılın Aralık ayına göre %15,26, bir önceki yılın aynı ayına göre %39,59 ve 12 aylık ortalamalara göre %63,72 olarak gerçekleşti. Mayıs ayı enflasyon verileri yukarıdaki gibidir. Emekli ve memur maaşlarına yapılan olan kesin zam oranı Temmuz ayı başında açıklanacak Haziran ayı enflasyonu ile netleşecek. Cumhurbaşkanı Erdoğan, kamu işçilerine %45 zam ve en düşük kamu işçisi maaşını 15.000 liraya çıkacağını açıkladı. Refah payı katkısıyla birlikte maaş zammının %45'e ulaşabileceği tahmin ediliyor. En düşük memur maaşı mevcutta 12.632 lira seviyesinde, bu tutarın 22.000 liraya çıkarılması halinde en düşük memur maaşına %74 oranında zam yapılmış olacak. Peki hangi memur ne kadar zam alacak? En düşük emekli maaşı yapılan son yasal düzenlemeyle birlikte 7.500 olarak belirlendi, ancak emekli maaşı 7.500 lira üzerinde bulunan emekliler bu düzenlemeden yararlanamadı. Konuya ilişkin olarak kabine değişikliği öncesinde Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı olarak görev yapan Vedat Bilgin şunları söylemişti. Yasal prosedürde emekli maaşları Temmuz ayında düzenleniyor. 7500 lira yaptığımız sıra yoğun ve haklı şekilde gelen talep vardı. 7500 lira yaptığımızda yaklaşık 9,5 milyon insan istifade etti. Bizim emekli olan insanlarımız yuvarlak 15 milyon, bundan istifade edemeyen, prim ödemiş insanlar var, onlardan yoğun talep geldi. Sayın Cumhurbaşkanımız katıldığı programda onlarla da ilgili düzenleme yapacağız. Temmuz ayında bütün bunları yeniden değerlendireceğiz. Ödediği prim dikkate alınarak kademeli olarak artış olacak. Meclisin gündemindeki ilk konulardan birinin de Bağkurluların prim günün sayılarının SSK ile eşitlenmesi olacağı belirtiliyor. Bağkurlular 9000 prim gününe sahip olmaları durumunda emeklilik hakkı elde ediyor. İlgili düzenlemenin hayata geçirilmesinin ardından küçük esnafın emekli olmak için gerekli prim günü 9000'den 7200'e ineceği belirtiliyor. Emeklilikte yaşa takılanlar, EYT düzenlemesinden prim günü nedeniyle faydalanamayan Bağkurlular da ilgili düzenlemeyle emeklilik hakkı elde edebilecek. Milyonlarca emekli, memur ve işçinin gözü kulağı Temmuz zammına çevrildi. Yılın ilk 5 ayında enflasyonun %15,26 olarak açıklanmasıyla birlikte emekli ve memurun zam senaryoları da netleşmeye başladı.
5 aylık enflasyona göre SSK ve Bağkur emeklileri %15,26, memur ve memur emeklileri ise %13,13 zammı cebine koydu. Temmuz ayında açıklanacak Haziran enflasyonu ve refah payı ile birlikte emekliye zam %30'u aşacak. Emekliler bu ay aylık ve 2000 liralık Kurban Bayramı ikramiyelerini 19 ila 26 Haziran tarihleri arasında alacak. En düşük memur maaşı %85 artışla 22.000 liraya çıkacak. Enflasyon rakamları açıklandı. Konuyla ilgili TRT Haber'e açıklamalarda bulunan Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi öğretim üyesi Tarkan Zengin şu ifadeleri kullandı. SSK ve Bağkur emeklileri, memur emeklileri TÜFE oranlarına göre maaşlarını alıyor. Son birkaç dönemdir maaş artışları gerçekleşen enflasyonun üzerinde refah payı ile veriliyor. Biz Haziran ayında oluşacak enflasyonu değil bunun üzerini konuşuyoruz. Enflasyon sadece bu dönem için emeklilerin ve memurların maaşını belirleyen tek kriter değil. Memurların ve memur emeklilerinin maaş artışları toplu sözleşme kapsamında oluyor. Şu anda enflasyon farkı ile birlikte 5 ayda oluşan zam Temmuz ayında verilen zam %6, enflasyon farkı ile birlikte memurlara verilecek zam şu anda %13,13. En düşük devlet memurunun maaşının 22.000 liraya çıkarılacağını Cumhurbaşkanımız ifade etti. Memur maaşları hep net üzerinden konuşulur. Bu çerçevede baktığımızda en düşük devlet memuru maaşı 12.000 TL, yardımcı hizmetler sınıfında 10.500 lira, bu memurlarda %85'lik zamma tekabül ediyor. Bunun üzerinde alanlar için de birkaç yol var, onlardan biri de kademeli bir şekilde onun üzerinde zam alanlara en yüksek alana daha az artış verilecek, %50'den az olmayacak şekilde memurlara kademeli zam verilebilir. Son dönemde AK Parti politikalarına baktığımızda çalışanı enflasyonun tahribatından korumak için temel felsefe var. Toplu sözleşmenin öngördüğünün ötesinde zam veriliyor. Dar, sabit gelirli, işçiyi, memuru, emekliyi korumanın ülke ekonomisi açısından da önemli olduğunu düşünüyorum. SSK ve Bağkur emeklileri Ocak ayında enflasyon 15,40 olarak gerçekleşti, %14,60 refah payı verilmişti, normal zam oranı kadar bir enflasyon farkı verilmişti. Bu çerçevede baktığımızda biz bu dönemde yine refah payının ama payın ben geçmiş dönemlerde olduğu gibi yine yüksek sayılabilecek bir rakam olma ihtimalini kuvvetle muhtemel görüyorum. Milyonlarca emekli, memur ve işçinin gözü kulağı Temmuz zammına çevrildi. Yılın ilk 5 ayında enflasyonun %15,26 olarak açıklanmasıyla birlikte emekli ve memurun zam senaryoları da netleşmeye başladı. 5 aylık enflasyona göre SSK ve Bağkur emeklileri %15,26, memur ve memur emeklileri ise %13,13 zammı cebine koydu. Temmuz ayında açıklanacak Haziran enflasyonu ve refah payı ile birlikte emekliye zam %30'u aşacak. Emekliler bu ay aylık ve 2000 liralık Kurban Bayramı ikramiyelerini 19 ila 26 Haziran tarihleri arasında alacak. En düşük memur maaşı %85 artışla 22.000 liraya çıkacak.
Sabahtan Hazal Ateş'in haberine göre, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın devreye girmesiyle, SSK ve Bağkur, emekli sandığı emeklisi ve sözleşmeli personele yılın başında %15,40'lık 6 aylık enflasyona refah payı da eklenerek %30 zam verildi. Toplu sözleşmeye göre, memur için %16,48 olması gereken zammı 13,52, işçi, esnaf, çiftçi emeklisinin %15,40 enflasyon zammına da 14,60 puan refah payı ilave edildi. Böylece yapılan yıllık zam %84,20'ye çıktı. Yılın başında 5500 liraya çıkarılan en düşük emekli aylığı yıl içindeki düzenlemeyle beraber 7500 liraya çıkarıldı. Emekli ve memur zammı Temmuz başında açıklanan Haziran ayı enflasyonu ile netleşecek. TÜİK'in dün açıkladığı verilere göre 5 aylık enflasyon oranı %15,26 oldu. SSK ve Bağkur emeklileri de 6 ayda bir zam alıyor. Emeklilerin zam oranı 6 aylık enflasyona göre belirleniyor. 5 aylık verilere göre SSK ve Bağkur emeklilerinin zammı şimdiden %15,26 oldu. Memur ve memur emeklilerinin maaş zammı, her yıl iki kez toplu sözleşme zammına ek olarak 6 aylık enflasyon farkıyla belirleniyor. Memurlar yılın ilk 6 ayı için %8 sözleşme zammı almıştı. Bu oranı aşan fark kadar memurlara enflasyon farkı verilecek. 5 aylık rakamlara bakılınca memur ve memur emeklilerine en az %7,13'lük enflasyon farkı imkanı doğdu. Enflasyon farkı dahil 5 aylık memur zammı ise 13,13 oldu. Emekliler zamlı aylıklarını Temmuz ayında alacak, bu ayki mevcut aylıkları ile birlikte 2000 liralık Kurban Bayramı ikramiyeleri ise 19 Haziran itibarıyla yatırılmaya başlanacak. Daha önce 1100 liradan 2000 liraya çıkarılan bayram ikramiyelerinde yeni bir artış olup olmayacağı merak konusu olurken, bu konuda gözler yeni bakanlara çevrildi. SSK ve Bağkur emeklilerinin taban maaşından itibaren aylıklarda kademeli artışla daha az maaş alan emekliye verilecek zam oranı daha yüksek olacak. Emekli ve memur maaşlarının baştan sona değişeceği maaş zammına refah payı ve seyyanen artışın söz konusu olması bekleniyor. Kademeli artışta 14.000 lira alan %45 zam formülüne göre Temmuz ayı itibarıyla 20.300 lira emekli aylığı alacak. Diğer yandan bugün 16.000 lira aylık alan, %40 artışla 22.400 lira, 21.000 lira aylık alan da %35 artışla, 28.350 lira alacak. En düşük emekli aylığına zammın ardından yapılacak bu kademeli artış doğrudan 6 milyon emeklinin aylığına yansıyacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan, 11.848 lira olan en düşük memur maaşının 22.000 liraya çıkacağını açıklarken bu durumda yapılan zam %85'e ulaşacak, kamuda bu tutarın üzerinde maaş alanlara yapılacak zam ise eklenecek refah payı, seyyanen artış ile netleşecek.